Zetina.
Hey.
Gel gel. Gel Zetina. Gel bak, senin kızın da burada uyumuş. O çok hızlı nefes alıp veriyor. Tıpkı bir tavşan gibi, tıpkı bir sincap gibi. Biliyor musun Zetina? Zetina. Ya tavşan kedi yanımda. Ya sen bana darılmışsın. Evet, hadi hadi. Kendine ay kadar, güneş kadar ha. Ama birazdan gelip seni dövecek ha, ben sana söyleyeyim.